Evet, bu sorumuzda bir ABC üçgeni alıyoruz. B merkezli BE yarıçaplı bir çember çiziyoruz. B merkezli ve BE yarıçaplı bir çember çizdiğimiz zaman arkadaşlar hemen çemberimizi çizelim. Evet, B merkezli BE yarıçaplı bir çemberi evet çizdik. Bu çemberin BA'yı kestiği nokta, bu çemberin BA'yı kestiği nokta F ile gösterelim. Burası F noktası olsun. Şimdi E merkezli ve E merkezli ve F merkezli. Yine E ve F merkezli yine BE yarıçap uzunluğuna sahip. Buradaki yarıçap uzunluğu neyse, şuradaki R ise yarıçap uzunluğu R yarıçaplıysa yine F ve E merkezli yine bir çember çizeceğiz. Evet, bu çemberleri F merkezi sarıyla çizdiğimiz çember aynı zamanda da E merkezli yine BE yarıçapına sahip maviyle çizdiğimiz çemberlerin mavi ile sarının kesişim noktası B noktasının haricinde de G noktası olsun deniliyor. BG için söylenen yorumlar ifade ediliyor arkadaşlar. Bunun için gelin B ile E'yi birleştirelim, F ile E'yi birleştirelim. E mavinin merkezi olduğundan yarıçapımız R ise EB uzunluğu bir yarıçap uzunluğuysa EF uzunluğu da bir yarıçap uzunluğudur. Burası da R'dir. Bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda EG de bir yarıçap uzunluğudur. Burası da R'dir. Bunu da söyleyebiliriz. Bakın R, R, R olduğu için burası bir eşkenar üçgendir. Burası 60, burası 60, burası da 60'tır. Hatta burası da yarıçap olduğu için şu açıda EG uzunluğu da BE uzunluğuna eşit. Şu açı alfa ise bu açı da alfadır diyebiliriz. Aynı zamanda B merkez olduğu için R yarıçap, burası da yarıçaptır. Bunu da ifade ediyoruz. Haricinde de sarıyla ifade ettiğimiz şu F merkezi olduğu için şurası R yarıçap, buradaki R de yarıçap. O zaman şurayı birleştirirsek burası da yarıçap olacaktır. Bunu ifade edebiliriz. Buradan da görüldüğü gibi R, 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 R iki tane ikizkenar üçgenin yapıştırılmasıyla oluşmuş şeklin adı deltoiddir. Deltoidde köşegenler dik kesişir. Aynı zamanda burası açıortay doğrusudur. Doğal olarak BG doğrusu bir açıortay doğrusudur. Cevap da B seçeneğidir.